Ne oldu kızım?
Motora binmişse bize kalmadı.
Bize motor kalmadı. Evet, şu anda neredeyiz? Atakum güzergahında. Motosiklet alandayız. Kızımla bir kalite kontrol yapmaya geldim. Kızım yanında dur. Acemi bunlar. Çarparlar bize sonra. Evet, burada hemen bilgi almamız lazım. Daha önce burada videolarım var tabii. Onları izleyebilirsiniz. Gel kızım. İlk adımdaki gibi oradan başlıyorsun.
Slalom başlıyorsun.
Oradan başlıyorsun slalomla.
Aynen. 8.
Beyazı takip ediyorsun. 8'e giriyorsun.
8. 8'den çıkıyorsun, engel kaçış.
Engel kaçış var.
Çıkıyorsun sarı.
Sarıdan geçiyor.
Dışarıdan beyazın sonunda sarı kutu.
Çıkıyor. Beyazın sonunda nerede bitiyor? Bitiş yeri burası.
Şu sarı kutu.
Sarı kutuda bitiyor. Evet, ablamız gidiyor şimdi. Başlayacak. Bak ablaya bak şimdi ne yapıyormuş bak. Evet, başladı. Slaloma geliyor. Güzel, bütün ekipmanları giymiş. Takdir ediyorum. Bayağı seri seri geçti şu an ablamız. Kendisi profesyonel bir sürücüye benziyor. Evet, 8'e girecek mi? Girdi. 8'e girdi şu an. Bak bak, Defne 8 yapıyor. 8 yaptı. Ah, Dubai'ye çarptı kaldı arkadaş. <laughs> 8'den çıktı. Engel kaçı yapıyor. Engel kaçtan sonra dümdüz gelecek. Aha, geliyor kızım.
Gidiyorum.
Evet. Geldi. Hala devam ediyor. Nereye gidecek bakalım?
Oraya git.
Bir tur atacak galiba. Evet. Turunu atıyor. Atıyor. Burası hızlanma alanı herhalde. Hızlanıp gelmesi lazım. Evet. Beyaz çizgiden geliyor. Ve güzergah bitmiş oldu. Tebrik ediyoruz kendisini. Evet, güzergahımız böyleydi. Kızım nasıl, kolay mı? Sen de alacak mısın ehliyetini? Motor ehliyeti ve alalım mı sana da? Az kaldı. Bir 10-12 yıl sonra alırız sana. <laughs> Evet arkadaşlar, Atakum güzergahı böyleydi. Kısa bir çekim yaptık. Bir dahakine daha uzun geliriz.